Hı, bak. Bu nasıl? Sevdim ben.
Ay yok canım, bu biraz açık. Ya koyu seçelim ki hemen kirlenmesin.
Ya hayatım kirlensin ne olacak? Tekrar boyatırız. Sen de annem gibi. Gün geçtikçe temizlik hastası mı olacaksın?
<laughs> Doğru, haklısın.
Güzel güzel sevdim ben.
Çocuklar, hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar anneciğim.
Günaydın.
Doğacığım.
Ay kusura bakmayın, ben giyinmedim. Bugün halsiz hissediyorum biraz kendimi. Fatih gittikten sonra da biraz uyumaya devam edeceğim.
Tabii tabii, yat dinlen kızım sen. Sen geceleri böyle mi yatıyorsun?
Nasıl?
Böyle. Gebesin diye mi?
Yo, ben hep böyleyim.
Hayırlısı çocuğum.
Hayatım ben çıkıyorum. Sen istediğini seç. Hangisini istersen onu yaptırırız. Dinlen sen de biraz. Anneciğim görüşürüz, hayırlı günler.
Güle güle yavrum, Allah'a emanet ol.
Sen de.
Kızım, Hafız Hatice geldi. Nilay'a Kur'an dersi veriyor. Sen de gel bir merhaba de.
Tamam, gelirim.
Bu da ne giymiş böyle? Ay vallahi kaçırtacak oğlumu. Biz de hamile olduk canım. Tövbe estağfurullah.
Alo Nesli. Ya ben bu Simay'ın bekarlığa vedasına ne alacağım ya? Ha bak o olabilir. Alışveriş merkezindeyim ben şu an. Tamam iyi fikir. İyi ben sana haber veririm sağ ol. Hadi öptüm bay bay.
Anne, biz bunları doğaya alıp ne diyeceğiz ki?
Al hayrını gör diyeceğiz işte kızım. Aa, tövbe estağfurullah.
Ya iyi de anne, bu kız hayatı boyunca pazardan aldığı paçalı donu giydiyse bunları ne yapsın?
Kızım işte hediye mahiyetinde vereceğiz biz bunu. Ben verirken de şöyle üstü kapalı bir konuşma yaparım.
Ya, soğuk bir tip olduğunu da söyle bari. İş ve cilve sıfır.
Tamam kızım, tamam.
Anne, sütyen de destekli olsun.
Nilay tamam.
Bak bu nasıl?
Aa yok artık.
Beğendim ben de. Ha, yok. Tek parça bir şey olsun.
Bunlar gelin kaynana fantezi dünyasında mı yaşıyorlarmış? Apo'ya bak sen.
Güzel anne.
Pembe Hanım.
Ay. Bismillah.
Hayırdır?
Selamünaleyküm.
Dostlar alışverişte görsün diyorsunuz.
<laughs> Nasılsınız?
Ay çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. İnşallah, maşallah. Evet. Siz de iyisiniz gördüğüm kadarıyla.
İyiyiz, iyiyiz çok şükür. Biz de Nilay kızımla şöyle bir dolanalım dedik.
Elinizdeki de çok güzelmiş.
Kendimizi almıyoruz. Bizde bunların alası var. İhtiyaç sahibi birini alıyoruz ama şimdi isim vermeyeyim.
Anladım. Ne kadar güzel. Meğer sizin içinizde de ne yangınlar varmış. Oldu o zaman, size iyi alışverişler, kolay gelsin, iyi günler.
Anne neydi bu şimdi?
Alalım hadi şunu. Al al. Gelebilir miyim yavrum?
Tabii buyurun gelin.
Sana küçük bir hediye aldım.
Aa, bana mı? Niye zahmet ettiniz?
Öyle içimden geldi işte. Bak bakalım.
Teşekkür ederim.
Büyük beden aldım gebesin diye.
Pembe anne bu nedir?
Gece giyersin belki. Şöyle şık şık. İki dirhem bir çekirdek.
Anladım. Çok naziksiniz. Teşekkür ederim.
Güle güle kullan çocuğum. Yemekten sonra annenle Ömer amcan gelecekmiş.
Hı hı. Konuştum, haberim var.
İyi. Yemekte görüşürüz o zaman, sofra hazır.
Görüşürüz.
Sen ne anlarsın kadınlıktan zaten. Pasaklı şey.
Deli mi ne? Sana ne benim gece yatarken giydiğimden?